Tamamen bu, başka bir sebebi yok.
Tencere kaynıyor mu? Durumlar nasıl?
Vallahi kaynıyor abi.
Tencere kaynıyor mu sorusunu neden soruyorsunuz bize? Biz kasaptan çıktık. Yani e, gösterin.
Et mi aldınız?
Et aldık kardeşim.
Ne kadar verdiniz bu ete?
kırk lira verdik kasap.
kırk lira et bu mu?
Hayır hayır.
iki yüz elli T L.
iki yüz elli lira verdik.
iki yüz elli T L verdiniz.
Bizim derdimiz tencere kaynıyor mu değil de
iki yüz elli lira mı? Aa. kırk lira veremezsin yani. kırk liraysa onun içinde yüksek ihtimalle yani normal bir et yoktur. iki yüz elli mi?
de bakın ezanı Muhammediye de okunuyor. Neden Müslüman insanlar sokakta adını şort koydukları kilotlarla geziyor Müslüman kızlarımız? Neden kilotla geziyor sokakta diye sormanız da bana bence daha çok, beni tencereden tavadan daha çok ilgilendiren bir şey.
Bir şey söyleyeceğim. O zaman erkekler neden şort denen kilotla geziyorlar sürekli? Bak arkadan kilotlu erkek geliyor. Bak bak. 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 Benim dedemin o boyda donları vardı. Neden o boydaki şortla geziyor? Niye onu sormuyorsun reis? He? Niye kısa kollu giydiniz? Neden? <laughs> Neden kısa kolluyla geziyorsunuz? Ay tabii. Tabii. Karnın doyur, doyuyor mudan önce sorulması gereken çok önemli bir soru var. Neden şort adını taktınız kilotlarla <laughs> geziyorsun? Kardeşim niye kilotla geziyorsunuz ya? Donsuz gezin. <laughs> Hayret bir şey.
Ee, çok kısa düşüncelerimi söyleyeyim de. Sizin kanalınızın ismi ne beyefendi? İki lafı bir araya biz getiremiyor olabiliriz. Çok uzatmayalım. Bu sokaklarda son dönemlerde oluşan mikrofon uzatma işinin e, fitne ile alakalı. Çok kusura bakmayın, özür dilerim ama bu işin bir fitne aracı olduğunu düşünüyorum.
Yani
Fitne mi?
E, kesinlikle.
mikrofon uzatma fitne aracı mı diyorsun? Biz fitneciyiz öyle mi diyorsunuz yani?
Gündemde gerçekten gündemde evet öyle düşünüyorum.
Sokak röportajları yapanlar. Öyle diyorsunuz yani.
Evet evet öyle düşünüyorum.
Millet aç şu anda. Siz bakmayın onların anlattıkları. Millet aç. Ekmeğini götüremiyor. Dükkanlar kapandı. Ben emekliyim. Emekliyim. Ben geçinemiyorum. <clears throat> Bırak, bırak bana bana müdahale ettin. Müdahale ettin.
Kral sen etini almışsın, hadi sen eve git. Senin tenceren kaynıyor, okey. Biz cevabımızı aldık.
Ben senden cevabımı aldım reis.
Ha üç buçuk lira cebimde para var ya işte, aç insanlarız.
Aa.
Emekliyim bir de ne?
Buyurun, ne var? Ben mi söylüyorum?
Hoşuna gitti mi?
Allah Allah.
Bak bak şimdi çek burayı ama bunu yayınla.
Yayınlayacağım ben.
Ne demek istediğimi anladın mı şimdi fitneciliğin? Bak dört lira para gösteriyor adam.
Fitnecilik değil abi. Evet. Tamam.
Diyor ki ben açım diyor. Ben de sana diyorum ki ben de yiyorum.
Sen de abi şey iki yüz elli gönder.
Ben de sana diyorum ki arkadaş soru sordu. Sen eve gittiğinde akşamleyin tenceren kaynıyor mu kaynamıyor mu? Cevap ver.
Ben vatandaşa sorarım.
Cevap ver.
Benim kaynamıyor.
Ben ben
Cevap ver.
Tamam kral, seninki kaynıyor, onunki kaynamıyor işte. Problem bu. Problem bu reis. Reis. Bak bak bak. Alo. Alo, uyan uyan. Uyan. Seninki kaynıyor olabilir. Seninki kaynıyor diye <laughs> herkesinki kaynamıyor. O adam o üç buçuk lirayı çıkarttı ya, yemin ediyorum burama oturdu. Bak çok ciddi söylüyorum.
Benim kaynamıyor.
Ne yiyorsun?
bak vatandaş
Emekliyim ben, kaynamıyor.
Yalan söylüyorsun.
Neye yalan söyleyeceğim? Neye yalan söyleyeceğim? Siz yalan söylüyorsunuz. Memleket bitti.
Ne, ne bitti?
Fitne ne, fitne neymiş gördün mü?
Memleket batan batana. Hala burada kalkmışsınız yok.
Fitne neymiş gördün mü?
Çocuğa yok muydu? Millet aç. Tamam gel. Berberler battı, lokantalar battı, dükkanlar battı, bütün dükkanlar kapandı lütfen.
Bir şey söyleyeceğim. Açız diyen insana niye hep yalan söylüyorsun <laughs> diyorlar. Neden inanmıyorlar? Gerçekten çok merak ediyorum yani. Neden böyle bir... O zaman o zaman da sen yalan söyle. Mesela sana da dönüp desin o zaman yalan söylüyorsun diye. Mesela dese ki onun içinde et var. Yo orada et yok dese. <laughs> Ya inanılmaz, anladın mı? Hayır toksun. Caner hoş geldin bu arada.
Bak bak tencere, tenceresi kaynamayan adamın telefonunu çek.
Bana müdahale. Bana karışmayın ki.
Çek çek.
Eee ee
Karışmıyor sana. Tenceren kaynamıyor ya.
Bana müdahale et. Ben şey ettim mi müdahale? Ben şey etmedim.
ee
Bağırmasana, niye bağırıyorsun?
Hayır, bana müdahale etmeyin lütfen.
Abi sana müdahale
Abisi abisi yok. AK
Çek telefonunu ya. Çek te adamın telefonu mu olması? Ben anlamıyorum abi. Gerçekten anlamıyorum ya. Ya bu telefondan bunu çıkartmaları inanılmaz gerçekten ya.
Parti memleketi batırdı, batırdı.
Amca etleri doldurmuşsun gidiyorsun adama laf ediyor.
Ki arayan yer var, çalışmıyorlar.
Fitneciyim diyordun. Anladın mı ne demek istediğimi?
O demiyor ki fitneciyim diye.
Fitnecisin işte. Bu milleti birbirine düşürmek budur fitnecilik.
Sen dedin fitne. <laughs>
Bu değil.
Ben onu söyledim.
niye zoruna gitti abi sen ya?
Millet batmadı.
Adam
Fitnatörsünüz.
FİTNATÖR. Oo! Hemen bir başlık güncellemesi. <laughs> FİTNATÖR.
Yaptım yaptım hemen FİTNATÖR <laughs> yaptım hemen kimi. Hadi bakayım. Hadi bakayım. FİTNATÖR kırk üç.
Fitnatörsünüz, yapmayın bunu.
FİTNATÖR.
Bu ülkeye ha diktatör. Kim diktatör?
FİTNATÖR mü?
Kim diktatör?
Nasıl FİTNATÖR?
Sen diyorsun ya FİTNATÖR değil, diktatör.
FİTNATÖR dedin ya.
Ben FİTNATÖR diyorum, evet.
Ben ne diyorum işte. Yeni bir şey kelime.
Evet, fitnatörsünüz siz.
Yeni bir kelime.
Kime oy verirsiniz yarın seçim olsa?
Erdoğan'a.
Neden?
Başka insan var mı? Ama Türk milleti nankör.
Nerede yaşıyorsunuz? Hangi ülkede?
Nankör ma- maalesef Türkiye'nin insanları.
Türkiye'nin ekonomisini nasıl görüyorsunuz?
Çok güzel. Açız diye televizyonlarda yalan yalan bağırıyorlar. Restoranlar dolu.
Bu açım diyenler, bağınanlar bir Almanya'ya gelsin. Ben Almanya'da yaşıyorum. Türkiye'nin ne kadar ucuz olduğunu çok dışarıdan
Almanya çok kötü. Türkiye çok ucuz biz orada ya. Ama bir şey söyleyeyim mi? Şeylerin alakası yok ha. Ya, şeylerin hiç alakası yok. Ben orada euro kazanıp burada gelip T L harcıyorum diye ucuz demiyorum yani. Zaten ucuz burası. Oraya bir gel, orası çok kötü ora. Orası çok kötü. Hasretlik çekiyoruz ama gelemiyoruz işte, orada düzen var diye.
çok daha net görüyorum.
Türkiye'den daha mı iyi Almanya? Şey, daha mı kötü?
Çok şişeler topluyorlar ya.
Tabii çok kötü hem de. Bakmayın siz ne konuşuyorsunuz?
Satmak için.
bir euro on lira
Hiç gördünüz mü şişe toplayan, karton toplayan Türkiye'de? Aa, aa hiç görmediğim şey. Aa, bir kez bile görmediğim şey, inanamıyorum. İnanamıyorum. Ben hiç görmedim şahsen. Gören var mı? Nerede? <laughs> Şişe ne? Ne bileyim, şişe diye bir şey varmış, onu topluyorlarmış, hiç bilmiyorum.
oldu şu an.
Olsun, ne olacak? Sen de euro kullanma kardeşim. Türk lirası kullan, ne olur yani. Bu konuda üzgünüz.
Yani diyorsunuz ki Avrupa Türkiye'den çok kötü durumda ekonomi olarak.
Evet, evet.
İnan orada okuyan gençlerin hepsi dönüyor. Benim oğlum makine mühendisi. Bu son senesi. Döneceğim ben, vatanıma döneceğim, vatanıma hizmet edeceğim diyor.
Türkiye'ye dönecek.
Evet.
Herhalde.
Çünkü orada maaşlar yarı yarı devlete gidiyor.
Özgürlüğün nösü yok, yok diyorlar. En güzel özgürlük burada var. Avrupa'da yok aslında. Demokrasi, insan hakları diyorlar. Avrupa'da mı var? Gelsinler görsünler bakalım var mı?
Almanya'da hiçbir koruma yok. Hiçbir koruma yok. Maskeler var, ilaçlar var, dezenfektanlar var. Orada hiçbir şey yok. Ölüme terk edildik.
Ee, Bayan Merkel'in evinin kaç odası var acaba?
Vallahi bilmiyoruz onu. Gidip görmedik.
Görmedim.
Merkel'in sarayı var mı? Kaç sarayı var?
Bizim devletimize saray layık değil mi?
Hanımefendi, Türkiye'de asgari ücret iki bin üç yüz kırk iki lira.
Olsun.
Nasıl olsun?
Olsun. Orada ne yapıyoruz?
En düşük kira bin lira.
Biz devlete çalışıyoruz.
En düşük kira bin lira.
Nankörlük etmeyin ya. Saray, saray ne kadar layık bize görüyorsunuz değil mi?
Niye nankörlük? Bunun nankörlükle ne alakası var? Ne, neye layık?
Dış
Ne?
Peki bu
devletler nasıl tatlı?
Bakın kaç uçağı var Merkel'in sorabilir miyim size? Cevap verir misiniz?
var, hepsi var.
Kaç tane uçağı var?
Hepsinin var. Ben sayı olarak bilmiyorum ama hepsinin var.
Kaç koruması var? Merkel'in kaç koruması var?
Hepsinin koruması da var, sarayı da var, vizesi hepsi var.
Hayır. Merkel işinden çıkarken tek korumayla çıkıyor. Bir de genel sekreteri var yanında. Bizim burada üç bin korumayla. Özgürlük.
Aklı elinize geçse
Öyle geliyor.
Tür- Türkiye'de özgürlük tabii var.
öldüreceksiniz çünkü adamı geçse.
Mercedes ve Audi Türkiye bütçesinin tamamını satın alıyor hanımefendi.
Hmm.
Mercedes ve B M W pardon.
Almanya'da Avrupa
Hmm. <laughs> Hmm. Ya Almanya çok kötü ya. Yok. Yok ya. Almanya'da asgari ücret iki bin yirmi yılında bin beş yüz euroymuş şu an. Şu an bin beş yüz euroymuş. Evet. T L'ye çevirmeyin. Ben hiçbirinizin canı sıkılsın, morali bozulsun istemiyorum. Teşekkürler. Şey topluyorlar dedikleri de o şişeleri topluyorlar da Almanya'da boş şişelere para veriyorlar. yirmi beş sent, o yüzden topluyorlar. Hey ya, bir dönemde, bir dönemde Tombul Efes'in şişesine para veriliyordu. <laughs> Bilir misiniz o dönemleri? <clears throat> Ha bak bilenler var. Hala mı veriliyor? Çok iyi o zaman. <laughs> Çok iyi.
biliyor musun bütün araba fabrikaları kapandı.
Türkiye bütçesini satın alıyor. Bakın gençler burada kaç para maaş aldıklarını sorun çocuklara.
Demokrasi.
Bir dakika, Almanya'daki bütün araba fabrikaları kapanmış mı? Acaba Ankara'da mı yaşıyorlar ki? Ankara'da yaşıyorlar, Almanya diye mi anladılar kendileri? <laughs> Yani anlamadım. Anlamadım ki. Acaba hani Türkiye'de yaşıyorlardı, böyle Almanya mahallesi falan mı var ki? Karıştırmış <laughs> olabilirler mi? Karıştırmış olabilirler mi? Alanya. <laughs> Alanya'da yaşıyor olabilirler mi acaba? Olabilir abi, Alanya'da da yaşıyor. Ne bileyim yani, Volkswagen şimdi çıkıp şey yapacak yani. Yo. <laughs> Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şu anda e, Almanya'da aldığınız bir asgari ücretle e, kendinize yalan olmasın üç tane PlayStation beş alabiliyorsunuz. Değil mi? Doğru hesapladım. Doğru hesapladım değil mi? Çünkü bin beş yüz kazanıyorlar. Tabii. Kendinize üç tane PlayStation beş alabiliyorsunuz mesela. Bir asgari ücretinizle.
Hadi iki olsun. Tabii yo iki de olabilir. Mm-mm. Almanya'dan Türkiye'ye gelen ya euro zenginidir ya da Almanya <laughs> Almanya'dan fabrikası vardır. Yani abi zaten bin beş yüz euro kazanıyorlar. Yani en düşük asgari ücretli çalışanı bile şu anda bin beş yüz euro kazanıyormuş bu şartlarda. Az önce asgari ücretine baktık. Yani
Var, insan hakları var. Gel gör bakayım Avrupa'da var mı?
Hangi insan haklarından bahsediyorsunuz siz ya?
Avrupa'da var mı? Sen bir gel gör bakayım kardeşim.
Ben Avrupa, ben Türkiye'de olmadığını iddia ediyorum arkadaşım demokrasi.
Burada var, burada kralı
<laughs> ay şimdi derecede sinirlerim bozuluyor gerçekten. Kralı varmış, kralı, dur.
var. Avrupa'ya nazaran burada kralı var. Ben elli seneden beri Avrupa'dayım.
Rahat, Türkiye'deki rahatlık bize battı battı.
Kralı var Avrupa'da. Sen ne konuşuyorsun?
Hangi rahatlık?
Tabii tabii. Türkiye'deki bu rahatlık fazla fazla özgürlük
Demokrasi, demokrasi. Nerede demokrasi? Avrupa'da.
Hangi özgürlük?
battı bize.
Seni demokrasiyle vuruyor, insan haklarıyla vuruyor.
Rahatlığı biz istemiyoruz. Tamam mı? Rahatladıkça.
Yedi düvelle geliyor
Benim
Şey yap abi, temelli dönsene. Temelli dön Almanya'dan. Niye orada yaşıyorsun ki? Kral ne gerek var o zaman? Tabii temelli dönsün. Temelli dönsün buraya. Ama şey, ama dönerken e, orada böyle mesela et, aldığım böyle mesela euro ile euro ile kira mira almayacağım mesela. Evi bırak oradaki. Oradaki evi bırak yani. Euro ile kazanma. Direkt gel T L ile kazan. Gel T L'de yaşasın. Ne olur. Ne olur Allah aşkına. Lütfen. Lütfen. Rica ediyorum. Bak rica ediyorum. Gelsin. Abla kuzu kuralı <laughs> düzeni vardır. Gelemez. Ama olsun bak ne kadar seviyor. Orada demokrasi yok. Avrupa'daki bütün araba kap- fabrikaları kapatılmış. Bak Volkswagen kapatılmış, Mercedes kapatılmış. Duymuyor musunuz abinin dediklerini? Almanya bitmiş. Almanya bitmiş, bitmiş. Abinin anlatmana göre bitmiş. Demokrasi yok diyor. Yaşayamıyoruz diyor. Gelsin, ne yapıyorsun abi orada? <laughs> Ne yapıyorsun? Abi diyor ki her şey diyor bitti orada diyor. Tabii yüksek ihtimal bilmiyorum herhalde. Öbür aya herhalde Mercedes arabalar artık piyasadan falan kaldırıyor herhalde. Kapatıldığına göre fabrikalar.
üzerine.
benim kızım şimdi geziyor bir vilayette.
Ya bırak, bırak bu hikayeyi ya. Bırak. Bırak bu hikayeyi.
Oğlum geziyor bir vilayette.
Ben elli beş yaşındayım. Bırak bu hikayeyi.
Ki maaşım benim dört milyar.
Çocuklara anlatırsınız onları.
Ben altmış beş yaşındayım, altmış beş yaşındayım.
Ben daha ne
Bunları çocuklara anlatırsınız ilkokulda.
Siz nerelisiniz?
İstanbulluyum.
Ben de İstanbulluyum.
Yerlisisiniz.
Yerliyim, evet. Buradayım. Burada doğdum.
Bana P K K gibi geldi.
Ben de Bayrampaşalıyım
Dedem de burada.
<laughs> Ha? Ha? Ekonomiye kötü deyince öyle mi oluyoruz? <laughs> Ağlayacağım. Her şeye geçtim yani, bir terör örgütüne mensup olmak için bir yerde doğup büyümenize, büyümenize gerek yok yani. Wow. Wow, yani inanılmaz ama gerçekten ya. Sakin sakin, herkes sakin Mehmet. Herkes sakin zaten. Rahat ol Mehmet'im. Herkes sakin. <laughs> Herkes sakin. Yok bir sıkıntı. Yok bir sıkıntı.
Doğma büyüme. Ne diyorsun sen?
Ne dediniz siz? Bir saniye. Ne, ne, ne dediniz?
Bayrampaşalıyım diyorum ben de.
Yani doğruyu söyleyince şey mi oluyor?
Ya tamam neyse gidelim biz boş ver.
Terör örgütü mü oluyorsunuz?
Tamam kardeş.
Türkiye'nin değerini bilin. Nankörlük etmeyin.
Asgari ücretin ne kadar olduğunu biliyor musunuz?
Çekiyorsunuz ya, sizin bindiğiniz arabaya biz binemiyoruz ya.
Ya dönmesin teyze, dönmesin.
Hangi arabaya? Ya siz tatile gidiyorsunuz, siz tatile geliyorsunuz, biz işe gidiyoruz Almanya'ya.
Mercedesler, bir sürü arabalar burada.
<laughs> Doğru doğru doğru.
Neden bahsediyorsunuz siz?
Neyse gidelim.
Ha git ya.
Tamam kardeş.
Siz tatile geliyorsunuz, biz
Git ya. Yaşasın Erdoğan.
Anlatamayız anlatamayız. Anlatamayız.
Erdoğan'dan büyük yok. Hiç kimse yok. İnsan yok. İmamoğlu ağzına sıçtı bak.
<laughs> Abiye bakar mısınız? Adamın saçı tülerdi ya sinirden. Sinirden bak abimin saçı tülerdi sinirden. Bak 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 abini görüyor musunuz? <laughs> Saçı tülerdi. Şurada bak saçı kalktı amcanın sinirden. Sinirlenince bana da oluyor. Vallahi sinirlenince bana da oluyor. Allah'ım inanılmaz ya. Gerçekten bazı şeyleri böyle izleyince dinleyince böyle içime şey geliyor yani, nasıl afakan basıyor. Afakanlar. Afakanlar basıyor ya, ciddiyim. <clears throat> İnanılmaz çünkü. İnanılmaz yani, inanılmaz bir mantık. İnanılmaz bir akıl ürünü bu. <laughs> Gerçekten inanılmaz bir aklın ürünü ya. Normal bir aklın ürünü gibi gelmiyor yani. Bana şey çok garip geliyor yani, benim gibi düşünmeyen ne bileyim işte teröristtir, şöyledir, böyledir. O kadar mantıksız geliyor ki. Tövbe ya.
Gerçekten karbüratör çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. O kutsalan gelmedi mi peki? <gasps> Tunç bu Allah aşkına bana özelden bir atsanız onu. Ne olur. Şimdi, şimdi. Biliyorsunuz ki eee, çok sevdiğim bir ekibim var efendim. Ekibimde de birbirinden gamer,